Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u anlayabilme için başka bir hocanın ağzından ders almaya ihtiyaç yoktur. Herkes kabiliyetin nispetinde Risale-i Nur'u okuyarak ondan ıı, tenezzül edebilir. size ee, bilmiyorum terzi var mı? Ben en seri tevzilikten misal veriyorum. Çekedi, ben geçen de bir terzi kalfasına sordum. Dedim çekedi dikme için kaç çalışmak lazım? Zira altı senedir de ustada çalışıyoruz, altı sene sonra ceket dikebiliyoruz. Ama işte alt tarafı bir çapı e Bir çapı için altı sene çalışmak lazımsa, insanı ebedi, ezelî bir saadete mazhar kılan, Kur'an'ın yükselik ve derin bir ilmi olan, insanı dünyada, ahirette ekmekten, sudan, evadan ziyade e, ihtiyaç olan bir ilmi öğrenme için Elbette basit bir şey olmayacak Eğer basit bir şey olsa, böyle roman gibi, hikaye gibi, gazete gibi bir şey olsa, imansız bir kimseyi imana getirmek kabil değildir. Bu zamanda e, imanı, İslamiyeti zayıflamış kimseleri amele, ameli salihaya, hatta azimete, takvaya sahip kurmak kabil değildir. Öyleyse öyle ciddi, böyle ilmi bir eser lazımdır ki, insan onun da e, iman ve İslamiyet'in künhünü esasını anlayıp amelde muvaffa olabilirsin. İşte risale Nur, onun için ha, belki şeylerden de yalnız e, arada lüvatlar vardır. İnsan bir lüvat elde eder. Bilmediği lüvatları da onlardan öğrenebilir. Fakat şu vardır ki aziz kardeşlerim, istifade için devam lazım. Peygamberimizde bir hadis şerif var, e, ameliniz az da olsa devamlı olsun diye. Mesela günde siz Risale-i Nur'dan herkesin yanından geldiği kadar dört sayfa, beş sayfa okusa ayda 150 sayfadır. eder. Senede bin küsur sayfa işleri, sen külliyatı biter. E böyle böyle okuyor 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 insanın anlayışı da gittikçe ilerler.